Selam, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün tırnak bakımım hakkında konuşacağız. Tırnaklarım hakkında soru alıyordum. Evet, takma tırnak kullanıyorum ama kendi tırnaklarıma da tabii ki de bakım yapıyorum. Yıpranmasınlar diye. Bakımı nasıl yaptığımı, nelerle yaptığımı, hangi ürünleri kullandığımı bugün sizlerle paylaşacağım. Dudağıma Flormar'ın lip oil'ini sürdüm ama kamerada oldukça kırmızı duruyor. Aslında böyle vişne rengi gibi olması lazım. Ama bayağı kırmızı. Bu arada yüzümde hiç makyaj yok. Sadece suda krem var. Suda krem böyle gerçekten aydınlatıyor yüzü. O yüzden çok sevdim ve bu videoda da makyaj yapmama kararı aldım. Suda krem var ve hafif bir krem allık var. Onun dışında <laughs> işte dudağımdaki var. Bu şekilde karşınıza çıktım. Evet, takma tırnak kullanıyorum. Hatta geçenlerde yeniledim. Halloween temalı tırnaklar yaptım. Instagram'dan da eğer beni takip ediyorsanız haftada bir nailart tırnak yapıp tırnaklarımı değiştiriyorum. Oradan bakabilirsiniz. Değişik ve güncel şeyler denemeyi yapmayı seviyorum. İlk olarak şunu söyleyebilirim ki kendi manikürümü kendim yapıyorum. Kendi tırnaklarımı takıp nail artımı üzerine kendim yapıyorum. Ojemi kendim sürüyorum. Ee, hiçbir kalıcı oje ya da protez tırnak, jel tırnak kullanmıyorum. Zamanında kullanmıştım ama evde bunları kendim yapmaktan da hoşlandığım için, hani severek yaptığım için kendim yapma kararı aldım. Bayağı bir süredir de kendim uğraşıyorum kendi tırnaklarımla. Evet, uzun tırnak çok seviyorum. Kendi tırnaklarımı çok çok uzattığım, çok iyi uzattığım zamanlar da oldu ama güzel sanatlar okurken sürekli eliniz kalem, kağıt, silgiye değdiği için maalesef ki tırnaklarınız çok çabuk kırılıyor ya da kumaşa temas ettiği için. E, iş hayatında da aynı şekilde çok yoğun, aktif bir çalışma hayatım olduğu için kendi tırnaklarım çok çabuk kırılıyor. Hani çok çok iyi ürünlere, ürünleri kullanmama rağmen çok çabuk kırılıyordu. O yüzden takma tırnak kullanıyorum açıkçası. Kendi takma tırnağımı taktım, kendi manikürümü yaptım, nail artımı yaptım bir video çekmiştim zaten yazın, yazın ortalarında. Şuraya bir yerlere koyarım. Oradan merak edenler izleyebilir. Ben bu videoda sadece ürünleri göstereceğim size. Şöyle bir manikür setim var. Yıllardır kullandığım ama temiz kullanıyorum. Hepsini temizliyorum. Tırnaklarımı çıkarttıktan sonra bu manikür setiyle manikürümü yapıyorum. Ben kuru manikür yapıyorum. Islatmadan yapıyorum. Çünkü sıcak suda bekletince daha fazla derine girebiliyorum. Ama kuru manikürde böyle yavaş yavaş sadece gerekli olan yerleri alarak manikürümü tamamlıyorum ve tabii ki de tırnaklarımı kısa bir biçimde törpülüyorum. Bu işlemden sonra üzerine şu L C N'in tırnak güçlendirici, tırnak sertleştirici solüsyonunu sürüyorum. Buna oje denemez, sert bir yapıda. Bu tırnak güçlendiriciyi sürüyorum. L C N'in bu tırnak uzatma ve tırnak güçlendiricileri çok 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 başarılı, çok çok iyi. Ben zamanında Üniversiteye hazırlanırken galiba bu L C N'in bu sol-, losyonuyla çok çok iyi tırnaklarımı, kendi orijinal tırnaklarımı bayağı bir uzatıp bayağı uzun sürede uzun kullanmıştım. Çok da işe yarıyor sertleşmesinde. L C N'in tırnak uzatıcı bu solüsyonu çok çok başarılı. Kendi tırnaklarınızı kullanmak istiyorsanız ya da tırnaklarınızın daha da güçlü olmasını istiyorsanız bunu mutlaka kullanın. Bunun yağ gibi bir formülü var. Bunu sürdükten sonra bir beş on dakika bekleyin. Sonra tüm elinize böyle o yağı yağın. Yayın çünkü tırnaklarınız bu yağı emmiyor. Sadece üzerinde bir süre duruyor. Ondan sonra yayıyorsunuz ve e, bir süre daha bekledikten sonra elinizi yıkayıp üzerine oje sürün. Eğer bu yağın üstüne oje sürmeye çalışırsanız ojenin formunu bozuyor. Böyle dalga dalga balon balon yapıyor. O yüzden üstüne oje sürmemek lazım. Elinizde bir süre bekletin. Yani bakım gibi, maske gibi düşünün. Ee, sonra yıkadıktan sonra tırnaklarınız temiz, yüzeyi temiz olduktan sonra ojenizi sürün. Bu üzerine oje sürebileceğiniz bir yağ değil yani. Manikürümüzü yaptık, yağımızı sürdük, beklettik, yıkadık. Benim için diyorum, takma tırnak kullananlar için diyorum. Şu şekilde takma tırnaklarım var. Genelde zaten Trendyol'dan alıyorum. Linklerini de hep paylaşıyorum Instagram'ımdan. Oradan bakabilirsiniz markalarına, fiyatlarına. Şimdi yüzlü bir paketim var. Bu mesela küt, bu da daha badem tipli olan bir tırnak. Tırnak boyutuma göre tırnaklarımı yapıştırıyorum. Bunun içerisinden zaten şöyle bir yapıştırıcı çıkıyor. Bunun yapıştırıcısı da çok çok iyi. Çantamda da ekstra bir tane her zaman bir yapıştırıcı tutuyorum. Evde de tuttuğum yapıştırıcılar var. Yani çok fazla böyle pıt diye tırnağım düşüp atmıyor ama arada sırada oluyor tabii ki. Çok güç uygulanan bir hareket yaptığımda o zaman tekrar geri yapıştırıyorum. Tırnağımı çıkarttıktan sonra tabii ki yapıştırıcı kalıntısı oluyor ama ben onu işte törpüyle, asetonla yavaş yavaş çıkararak hallediyorum. Tırnağımı eski haline döndürüyorum. Yani bence jel tırnak ve protez tırnağın verdiği zarardan daha az bir zarar görüyor. Hem kontrolü kendi elimde oluyor. Kırıldı, koptu, bir şey oldu. Kendim tekrar yenileyip hemen bakımını yapabiliyorum. İşte beklememe gerek kalmıyor. Hem de herkes için söylemiyorum bunu. Her tırnak yapısı farklıdır. Her nail artist farklı çalışır. Farklı malzemeler, farklı markalarla çalışır. Ama ben ta o zamanlar yaptırdığımda ve çıkarttığımda tırnaklarım kağıt gibi incecik kalmıştı. Ama bu dediğim yani belki protez tırnak demeyeyim de jel tırnak olayı yeni yeni trend, yani ülkemizde trend olmaya, çoğu yerde yapılmaya yeni başlamıştı. Belki o zaman daha teknoloji kötüydü, kullan, kullanılan malzemeler kötüydü, onu bilemeyeceğim. Ee, o yüzden ben memnun kalmamıştım. Yaptırdığımda çok memnundum ama çıkarttığım zaman mecburen çıkarttım. Çünkü çizim falan yapamıyordum asla. Çıkarttığımda kağıt gibi kalmıştı tırnaklarım. O yüzden onu tekrar riske atmak istemedim. Kendim de nail art yapmaktan hoşlandığım için kendi kendime uğraşıyorum bu işlerle yani. Eğer zevk alan varsa bu tip şeylerden kendisi de yapabilir dediğim ürünlerle. Evet, bu tırnakların da linki benim Instagram hesabımda var. Oradan bakabilirsiniz. Boyutlarına göre ayarladım diyelim. Tırnaklarımı da yapıştırdım diyelim. Hiçbir yapıştırıcı kalıntısı kalmaması için ben böyle yumuşak bir selpakla üzerlerinden bir silerim.
Ondan sonra tamamen yapışıp kuruduktan sonra tırnak eti bakımı yaparım mutlaka yanlarına. Çünkü tırnağa koyduktan sonraki kalan, yanda kalan hiçbir sert et olmamasını istiyorum. Yumuşak et olmasını istiyorum. Onun için de tırnak bakım yağı Rossmann'dan aldığım Alterra Kozmetik'in şöyle bir tırnak bakım yağı var. Kahve çekirdeği ve şeftali özlü. Bu da evet oje formunda aynen renksiz. Sadece tırnağı, tırnak üzerine değil de tırnağı şu. Hatta şimdi bile yapabilirim ojeliyken. Tırnağı şu yandaki etlerine sürebileceğimiz böyle bir tırnak bakım yağı. Bunu da böyle bir süre beklettikten sonra zaten kendi kendine yok oluyor, uçuyor. Böyle iyice yedirebilirsiniz tüm parmak etlerinize, hepsine bu şekilde. Gerçekten o böyle şeytan tırnağı dediğimiz ufak ufak çıkan şeyleri yok ediyor ve onları yumuşatıyor. Hani acımamasını sağlıyor, kendi kendine kopmamasını sağlıyor. Çok çok iyi bir tırnak yağı. Bayağıdır kullanıyorum ama bayağıdır da bitmedi. Bu aşamayı da geçtikten sonra şöyle bir şey yapıyorum. Artık oje sürme işlemine geçebiliyorum. Ben L C N'in Wow serisinin Hybrid Gel Polish Princess Doll isimli böyle tatlış bir pembe rengini almıştım ama kalıcı oje niyetiyle almıştım. Ama bence hiç kalıcılığı yok. Yani evet üzerine şey sürmek lazım bunun, o jel formülü bir şey sürüp makinalarda dondurmak lazım. Evet ama ben evde de kalıcı oje hani daha da kalıcı olur maksadıyla almıştım. Evet rengi çok tatlı böyle açık bir pembe ama asla kalıcı değil. Yani kendi tırnağımdan hemen çıkıyor. Ben zaten takma tırnak kullanmamın sebeplerinden ikincisi de, birincisi uzun tırnak sevmem. İkincisi de kendi tırnağımın üzerine oje sürünce iki günde fıt fıt uçları çıkıyor ve benim çok sinir olduğum bir konu bu. Asla çıkık ojeyle kendimi görmeye tahammülüm yok. Başkalarına hiç yok. Yani çıkık ojeden nefret ediyorum. Sürekli yanımda oje taşıyıp o çıkan yerlere sürerim mesela. Kendi tırnağıma oje sürüyor olsam. Ama bu ısı farkından dolayı bu takma tırnaklardan asla oje silinmiyor. Aseton değmediği sürece silinmiyor ve geçmiyor yani. Kaç gün oldu asla geçmiyor. Bunu çok seviyorum. Hem uzun ömürlü oluyor hem tırnaklarım uzun oluyor. Bir hafta boyunca güzel tırnaklara sahip oluyorum. Bir hafta ya da on günden sonra bu manikürünüz geldiği için tırnak etleriniz çıkmaya başlıyor. Dibinden uzamaya başlıyor. O zaman bir yenileme işlemi yapıyorum ben. Dediğim gibi bu L C N'in Wow serisinin ojesi hiç kalıcı değildi. Yani kendi tırnaklarımda. Bu takmalara sürsem elbet kalıcı olacaktır. Da şöyle çok tatlı bir pembe, aşırı açık bir pembe. Bunu o niyetle aldım. Kendi tırnaklarımı karantina zamanında tırnaklarımı çıkarıp kendi tırnaklarıma biraz havalandırma, bakım yapma izni vermek için böyle bir şey almıştım ama ojesiz görmeye de tahammül edemediğim için tırnaklarımı böyle bir oje almıştım ama maalesef işe yaramadı.
Yani ancak jel ürünlerle birlikte desteklenip o kurutucuda kurutulursa işe yarar. Bir de takma tırnakları taktıktan sonra uçlarında hep böyle bir em, sivri bir kalıntı olur. O da siz törpüleyesiniz diye. Şu şekilde benim klasik bir törpüm var. Bir tarafı daha böyle aşırı iyi törpüleyen, bir tarafı daha sakin sakin törpüleyen. Onunla birlikte istediğim şekli verebiliyorum. Bademse daha yuvarlak yapabiliyorum, daha sivri yapabiliyorum. Kütse iyice küt yapabiliyorum. Boyunu kısaltıp küt yap, yine küte çevirebiliyorum. Bu şekilde yani şöyle bir törpü yeterli olacaktır. Bana yeterli oluyor. Tabii bundan iki tane var. Çünkü eskittikçe yani uçları törpünün o şeyi törpüleme vasfı azaldıkça zor törpüleniyor. O yüzden mutlaka törpümü yeniliyorum. Bu arada ben bir şey demeyi unuttum. Oje sürmeye geçmeden önce hemen onu da ilave edeyim. Şimdi dedim ya, güzelce manikürümüzü yaptık. Daha hiçbir yağımızı sürmeden önce ben Sesu'nun bu vücut peelingini elime de kullanıyorum. Evet, ayrıca el ve ayak peelingleri de satılıyor biliyorum ama ben bundan vücudumda çok memnun kaldığım için elime de kullanmaya başladım. Hem vücuttan biraz arınması zor oluyor. Bayağı yağlı bir ürün. Birkaç kere böyle üstünden sabunlamanız gerekiyor vücutta. Ama el sürekli sık sık yıkandığı için hemen o yağlı etkisi geçiyor. Sesu'nun yine bunun fotoğrafını koyacağım. Hem de üstü yine deniz kızı kuyruklu. Bunu bana bir takipçim tavsiye etmişti ama bir yıl falan olmuştur yani. Aldım, bitene kadar kullanıyorum. Hala bitmedi. İçerisinde bayağı var ve tadı çok, tadı mı? <laughs> Ve kokusu çok iyi. Hindistan cevizi ve killi çünkü. Evet, Hindistan cevizini seviyorum. Çok güzel bir kokusu var ve müthiş yumuşacık yapıyor. Ben dediğim gibi bundan böyle bir parmak alıyorum. Tek parmağımı böyle tüm elimi, özellikle şu parmak yanlarımı, uçlarımı böyle peeling yapıyorum, yediriyorum. Birkaç dakika beklettikten sonra ılık suyla böyle yavaş yavaş ova ova yıkıyorum ve ellerim, o tırnak etlerim yumuşacık oluyor ve gerçekten tam bir manikürle el oluyor yani. Gerçekten bunun etkisini çok seviyorum. Peeling yapmak ele de ayağa da gerçekten çok yararlı, yumuşacık yapıyor. Hatta yeri gelmişken yakın zamanda yapmam lazım. Bunun ihtiyacını hissettim şu an. Dediğim gibi bu ürün de çok iyi. Bence çok başarılı bir peeling ürünü. Ben el, ayak, vücut her yere kullanıyorum ama dediğim gibi daha çok manikürlerden sonra elime kullanıyorum. Evet, bunu da araya sıkıştırdık. Aslında başta söylemem gerekiyordu. Şimdi geçelim ojelere. En çok kullandığım ve en çok sevdiğim ojelerime şöyle bir organizer aldım. Burada saklıyorum onları ve her zaman görmek istiyorum ve en çok kullandığım ojeler olduğu için hep böyle göz önünde dursun istiyorum. Çok tatlı bir organizer. Bu organizeri de Trendyol'dan aldım. Bunun da linki mutlaka linkler bölümünde olacaktır. Şimdi evet, lilalar çok hoşlanıyorum. Pembelerim böyle çok seviyorum. Böyle maviler, lilalar, pembelerin olduğu bir organizer. Ben bu Opi'nin ojelerinden çok memnunum. Yine Trendyol'dan aldım bu ojeleri. Hem renkleri çok güzel oluyor. Çok kaliteli, böyle bir tek sürüşte rengini veriyor. Hem de çok kalıcı ojeler. Sadece takma tırnak için demiyorum. Kendi tırnağınıza sürdüğünüz zaman da gerçekten e, şimdiye kadar kullandığım en kal- kalıcı ojeler olabilir. Asla böyle hemen bir yerlerinden sökülüp atılmıyor.
Hani evet, birkaç gün geçtikten sonra tabii ki her oje gibi kullanımınıza bağlı sökülebiliyor ama gerçekten kalıcı ve güzel ojeler. Bende bu iki rengi var. İki rengi de çok tatlı. Şu an süresim geldi. Gerçi elimdekiler yakın. Çok şeker ojeler. Bendeki şu mor olan artık ezberledim. Do You Like It? Bu da neymiş bakalım hemen. Feelin' Hot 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 diye bir pembe. Opin'in ojeleri çok iyi. Sürekli kullandığım ve her rengini almaya çalışıyorum. Hani bittikçe aldığım bir seri olan Flormar'ın Full Color serisi. Şu, şu anda bu iki rengi var bende. Daha önce başka renkleri de vardı ama bitti, attım. Beyazla genelde bulut, nailart falan yapıyorum. Bu lila rengi de mükemmel. Tam böyle üstümdekinin rengi. Lila bir sürü ojem var ama hiçbirinin tonu birbiriyle aynı olmadığı için alıp kullanabilirim bence. Bence sorun yok yani. Her hafta farklı bir ton lila kullanabilirim. Kalıcılığıyla ilgili bir şey diyemem. Aynı bildiğimiz oje gibi ama takma tırnakta muhteşem duran renkler. Bir diğer serimiz şu Essence'in çok şişeleri çok tatlış olan serisi. Bu serimizin adı Essence Shine Last and Go serisi. Şöyle üç rengini almıştım ben. Mint yeşili, mavisi ve pudra pembesi. Bu ojelerin renginden çok memnunum. İlk baştaki ilk o sürüş esnasında hani kapağını ilk açıp ilk sürdüğünüz zamanki formundan da çok memnunum. Gerçekten tek katlı rengini veriyor ve bir anda böyle çok iyi fırçasıyla sürülebiliyor. Bir tık kalın bir fırçası var. Bu ojelerin, bu oje serisinin tek sorunu çabuk böyle mamalaşması, çabuk katılaşıyor. O yüzden ben ikinci sürmeden sonra eğer tekrar bunu üçüncü kere mesela kullanacaksam aynı şişeyi aseton döküp biraz çalkalayıp tekrar devam ediyorum. Normalde oje seyrelticilerin olduğunu biliyorum ama bence aseton da bu işi çözüyor. Benim hiç bu ojemin yapısını bozmadı aseton şimdiye kadar. O yüzden bir tık aseton koyup şöyle güzelce bir çalkalayıp devam ediyorum. O zaman daha seyrelmiş, daha kolay sürülmüş oluyor. Bu Essence'in bu oje serisinin renkleri çok tatlı. Özellikle pastel renkleri var genelde. Çok seviyorum yani. Alabilirsiniz ama dediğim gibi o mamalaşma şeyini yapıyor biraz. Aa, aynı serinin glitter da varmış. Evet, aynı şişe tipi ama şeffaf. Şöyle içerisinde mor simler olan bir glitter. Bu da çok tatlı bir glitter ama dediğim gibi bu da böyle bayağı bir mamalaştı. Artık glitter olduğu için içerisine aseton koymayı da denemedim ama bir sonrakine deneyeceğim, bakalım nasıl oluyor. Bir diğeri yine Flormar'a geldik. Flormar'ın şu glitter'ı gerçekten müthiş bir glitter. G L on bir Glitter Touch diye geçiyor. Böyle beyaz gözüküyor ama güzel bir şeffaflığı var. Güzel. Mesela lila bir oje sürdünüz, daha da böyle lila yapıyor bunu üzerine sürdüğünüzde. Çok sevdiğim bir glitter bu da. Zaten bu ojeleri şu anda hani sürüp göstermiyorum size tek tek, zaten göstermem pek bir zor.
Ama beni eğer Instagram'dan takip ederseniz dediğim gibi haftada bir tırnak yenilediğim için ve sürekli değiştirip değiştirip bu ürünleri kullandığım için orada ojelerin renklerini, nasıl nailart yaptığımı kesinlikle görebilirsiniz. Ayrıca hikayemde sabitlenmiş tırnaklar bölümünden de bu ojeleri gö- görebilirsiniz. Çünkü ben tırnaklarımı yenilediğim zaman mutlaka bir çekim yapıyorum ve yanlarına kullandığım ojeleri mutlaka belirtiyorum ki sizler de faydalanın diye. Eğer linki varsa linkini de bırakıyorum ojelerin. Bu şekilde eğer benim gibi oje, sim, glitter renk düşkünüyseniz oradan mutlaka takip edin. Sürekli yeni ve güzel renkler deniyorum. Bir diğeri çok şansa bulduğum Carrefour'da Choice Oje diye şöyle iki renk aldım ve gerçekten formları, yapıları muhteşem çıktı. Zaten renklerinin canlılığına hani bir şey diyemem. Bir tanesi yüz yedi numara pembe olan, mavi olan da yüz altı numara, çok güzel bir mavi ve pembe. Yazın çok fazla kullandım. Özellikle o renkli bulut nailart yaptığım zaman çok çok fazla kullandım bu iki rengi ve çok tatlılar bence. Eğer Carrefour'a yolunuz düşerse hala var, hala görüyorum. Bu iki rengi alın. Başka renkleri de var, nude, kahve gibi. Ben onları almadım. Ama Carrefour'a giderseniz bu Choice Oje'nin oje renklerine mutlaka bir bakın ve fiyatları da diğer ojelere göre çok çok uygun. Bir diğeri, ya böyle kare pastellere bayılıyorum ben. Birçok rengi var. Başka kocaman bir oje kutum var. Onun içerisinde işte nude'lar, açık pembeler, pudralar bir sürü var ama bu zamanlar en çok kullandığım şu iki renk. Hatta bunu yeni aldım. Şu elimdeki bu renk. Bu pembe olan numarası iki yüz otuz üç numara. Bu lila olan yüz kırk iki numara. İkisi de mükemmel tatlı renkler değil mi ya? Bayılıyorum bunlara. Böyle kare pastelleri çok seviyorum ve formları, yapıları, sürüşleri, fırçaları, her şey mükemmel ve kuruma etme de o kadar fazla yapmıyor. Eğer ya-, yaptıysa bile böyle diplerine doğru ben aseton döküp hemen onu tekrar canlandırıyorum. Ama şişenin böyle çeyreği kalana kadar gerçekten asla kurumuyor. Çok sevdiğim bir marka. Bir diğeri, biliyorsunuz ki bu yaz böyle renk değiştiren üç renkli ojeler çok trend oldu. Daha öncesinde yurt dışında da çok trendti. Hep böyle videolarını izleyip wow nasıl oluyor bu derdik ama artık Türkiye'ye de geldi. Ama bence o videolarda gördüğümüz kadar wow bir efektleri yok. Hani böyle ne bileyim sarıdan pembeye falan dönemiyor. Ton, tona tam böyle yakın renklerine dönebiliyor. Ya bir üst koyu tonuna dönüyor ya bir açık tonuna dönüyor. Soğukta ya da sıcakta. Yazın hatta bir vlogda sürmüştüm. Hangi vlogda? Datça vlogunda bunu sürüp size göstermiştim. Böyle denize girince işte soğuk havada güneşin altında falan diye göstermiştim Datça vlogunda size bu ojeyi. Ben bunu çok tesadüf Erdek'te gittiğim bir şok mağazasından aldım. Betty Boop üç farklı renk, soğukta, ılıkta, sıcakta diyor. Evet, gerçekten bunu sürüyorum. Klimalı ortamda koyu mor oluyor. Güneşe çıktığımda İşte güneşten ısındığında bayağı açık bir lila oluyor. Ilıkta bilmiyorum, onu çözemedim. Hani ne bileyim belki birkaç ton değiştiriyordur, pek anlamamışımdır ama soğuktaki, soğukta ve sıcaktaki farkını gerçekten anladım. Çok tatlı mavi lila arası bir renk. Tam lila diyemem. Ama tatlı bir renk, ama bir tek o vlogda sürdüm. Ondan sonra bunu sürmeye pek şansım olmadı. Diğer lilaları görünce bunu unuttum biraz. Ama gerçekten renk değiştiriyor. Ama dediğim gibi o Datça vlog'undan bakabilirsiniz ne renkler değiştirdiğine. Biliyorsunuz ki bu sıralar ben pek ojelerimi tek başına bırakmıyorum. Mutlaka üzerlerine böyle stickerlar yapıştırıyorum. Çünkü çok zevk alıyorum. Böyle düz olmasındansa bir şeyler, bir efektler, bir renklilikler olmasından hoşlanıyorum. Yazın önce Trendyol'dan şöyle bir flash tattoo almıştım ama tırnak sticker'ı yani bu. Şöyle görebiliyorsanız eğer unicorn'lu bir şeyler var. Ben aslında başka bir unicorn'lu böyle set söyledim. Mavili, pembeli, morlu ama bana böyle bir set geldi. Yine Trendyol'dan almıştım. Galiba o istediğim, seçtiğim kalmadığı için bunu gönderdiler. Olsun, bu da tatlı dedim ama çok yaz, hani tamamen yazın kullanılabilecek stickerlar. Ben de yazın aslında bayağı bir bunları kullandım, böyle can simidine binmiş unicorn falan, dondurmalar, deniz yıldızları, karpuzlar. Bayağı bir kullandım. Kullanımı çok kolay. Cımbızla böyle alıyorsunuz, tırnağınızın üzerine direkt yapıştırıyorsunuz. O zaten kendi yapışıyor. Bunu da linkini yapıp size atmıştım. Birçok seçeneği vardı o linkte. Ben sadece bunu aldım. He, bayağı da kalmış. Seneye yazı artık tekrar kullanırım. Ve sonrasında takipleştiğim bir nail artist vardı. İşlerini çok beğendim. Kendisiyle tanışmıyorum ama işleri dolayısıyla takip ediyordum. Gerçekten çok beğeniyordum yaptığı tırnakları, nail artları. Ee, o da beni takip ediyordu. Ondan sonra bana şöyle bir tırnak sticker paketi göndermek istedi. Tamamen kendi tasarımlarından oluşan, boyutunu herhalde ayarlıyor sonrasında ve satışta olan bir sticker serisi bu. Hani tek tek de alabiliyorsunuz sanırım. Instagram adresini de kendi Instagram'da bolca paylaşıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Gothbabe diye. Böyle Halloween temalı stickerları var. Böyle yılanlar olan var. Melek olan var. Bunu daha önce yaptığım için tabii kesip parçalamışım. Kendisi bana bu, bu seti göndermek istedi. Ben de tabii ki seve seve kabul ettim. Kullandığımı gördüğü için muhtemelen göndermek istedi. Ve seve seve kabul ettim ve yapıştırması daha çok kolay ama bir önceki diğer gösterdiğim gibi sticker gibi değil. Bu suyla transfer oluyor. Şöyle istediğiniz parçayı buradan kesiyorsunuz. Şuradaki gözü istediniz. Bu gözü kendi çevresinden, hani ne kadar az keserseniz, ne kadar motife yakın keserseniz o kadar iyi. Kendi çevresinden kesiyorsunuz. Bir cımbız yardımıyla cımbızınızı alıp bir küçük bir kapta küçük bir kapta su ayarlıyorum ben. O kaba böyle batırıyorum. Ondan sonra tırnağın üzerine getirip bastırdığınızda, çektiğinizde kağıt elinizde kalıyor ama figür yapışmış oluyor. Transfer oluyor o şeffaf olan kısmıyla birlikte tırnağınıza. O yüzden ne kadar figüre yakın keserseniz o kadar iyi sizin için.
Böyle tırnaklar yapabiliyorsunuz. O yüzden bu sticker işini de gerçekten çok sevdim. Önceden hiç böyle bir fikrim yoktu böyle bir şey olduğuna dair. İlk Trendyol'da gördüğüm için almıştım. Üstüne de bu gelince iyice bunlarla uğraşmaya başladım. Evet, biraz zaman alıyor çünkü ben tüm tırnaklarıma yapmak istediğim için. Biraz zaman alıyor işte manikürü, takma tırnağı üzerine oje sür, kurut, ondan sonra sticker sür, ondan sonra işte koruyucu sür filan. Bayağı bir zaman alıyor ama ben uğraşmaktan zevk aldığım için zevkle saatlerimi harcayabiliyorum buna. Peki sticker'ımızı da yapıştırdık diyelim. Tabii ki e, oje ile sticker'ın birbirine bütünleşmesi için ben üstüne bir kat mutlaka bir şey sürüyorum ve ojemin kalıcı olması için hemen bir yerlere değip böyle bozulmaması için bir şeyler sürüyorum. Şimdi onları göstereceğim. Flormar'ın bu Total Repair var. Normalde bunu biliyorum ki tırnak üzerine sürülüyor. Yani orijinal tırnağınızın üzerine onarması için sürülüyor. Ben de zaten ilk başta o amaçla almıştım ama sonrasında hiçbir işe yaramadığını fark edince, hani bu L C N kadar iyi olmadığını fark edince o amaçla kullanmayı bıraktım ve ben bunu tırnak parlatıcısı olarak kullanıyorum. Gayet de işe yarıyor. Ojemi sürdükten sonra tırnağımın üzerine bundan geçiyorum. Aynı bir tırnak parlatıcısı gibi ve daha kolay kurumasını sağlıyor. Bunu da kendi kendime keşfettim. Dediğim gibi onarma amaçlı kullanmıyorum. Parlatma amaçlı kullanıyorum ve gerçekten seviyorum. Bunu da bu şekilde isterseniz alabilirsiniz. Bir diğer top katım. Gerçek amacı bunun artık top kat, evet. Rimmel London'ın Super Gel Top Cut No Light Hmm, mat bir top katmış bu. Bunu da e, uzun zamandır kullanıyorum. Böyle güzel bir yapısı var ama kalın bir yapısı var. Bunu baştan söyleyeyim. Fırçası da gayet güzel. Böyle tek seferde sürüyor. O bayağı bir parlatıyor üzerine yaptığınız nail art'ı. Parlamasını istemediğim zamanlar daha kalın, daha mat durmasını istediğim zamanlarda bu top katı kullanıyorum. Bundan da gayet memnunum. Bunu da çok severim ve dediğim gibi uzun zamandır kullanıyorum ama hala hiçbir şey olmadı. Bunları da yapıp tamamen nail art'ımı bitiriyorum. Yani benim yaptığım tüm uygulamalar bu şekilde. Kullandığım tüm ürünler de bu şekilde. Daha fazlası yok. Gerçekten hepsi bu kadar. Hmm, sorularınızı aşağıya yazabilirsiniz ama ben şimdiden bana normalde de sorulan birkaç soruya cevap vereyim. Bu takma tırnaklar kendi tırnağıma zarar veriyor mu? Gerçi bununla başta da biraz değinmiştim. Bence hayır, zarar vermiyor. Bir oje ne kadar tırnağımıza zarar veriyorsa kendi tırnağımızın üzerine sürdüğümüz bir oje, bu da o kadar zarar veriyor. Evet, tırnağımız havasız kalıyor. Bu kesinlikle doğru ama oje sürünce de zaten tırnağımız havasız kalıyor. Mutlaka ki havalandırmak lazım ki benim asla yapamadığım bir şey. Çünkü tırnaklarımı ojesiz görmeye tahammülüm yok gerçekten. Lise sondan beri ben tırnaklarımı ojesiz sadece manikür yaparken görüyorum. Çünkü sinirim bozuluyor. Yani benim, benim için oje bir takıntı. Ayakta da aynı şekilde. Evet, kışın sürmemem gerektiğini çoğu arkadaşım söylüyor. Ama Yani ben mesela banyoya girerken ayak parmağımı da ojesiz görmeye tahammül edemiyorum. Hoşuma gitmiyor. Böyle sanki bakımsız çirkin gözüküyor gibi geliyor. Böyle bir takıntısı olan başka biri var mı? Lütfen varsa bana aşağıda yazsın. Hani kışın evet asla yalın ayak gezmiyoruz. Asla sandalet ve türevlerini giymiyoruz. Hep bot, hep çorap var ayağımızda. Evde de çorap giyiyorum doğal olarak kışın. Ee, ama çorap giysem bile ayağımın altında mutlaka oje oluyor ayak parmaklarımda. Hem de kendi tırnaklarıma, el tırnaklarıma uygun ojeyi mutlaka sürmüş oluyorum. Her manikürde onları da pedikür yapıp e, ojemi değiştiriyorum. İnşallah bu gücü hayatımın sonuna kadar bulabilirim. Bu oje sürme, bu süs gücünü. Çünkü bakımsız olmaya dayanamıyorum gerçekten. Evet, onu yapmamam lazım. Ojesiz tabii ki de kışın takılabilirim ama yapamıyorum. Özellikle son üç senedir hiç yapamıyorum. Daha önce kışın bazen saldığım oluyordu ayak parmaklarımı ama bu şekilde yapamıyorum demekten başka bir şey diyemedim. Önerileriniz varsa bu konuda yazın. Evet, nude, güzel renkler de sürünce okey bakımlı gözüküyor ama o da oje sonuçta. Onu yapacağıma pembesini lilasını sürüp deyip geçiyorum. Yani zarar verme kısmı da bu şekilde. Ben kendime güveniyorum bu konuda. Güzel manikür yapabildiğimi düşünüyorum. Güzel törpü yapabildiğimi düşündüğüm için kendi kendime manikürümü yapıyorum. Kuaförde ya da herhangi bir güzellik bakım merkezinde manikürümü, pedikürümü yaptırmıyorum. Pedikür bazen yaptırabiliyorum. Yaz başı, yaz sonu gibi yaptırabiliyorum. O şey daha detaylı yapsın diye. Ee, ama genelde kendim yapıyorum bu tür işlerimi. Hem dediğim gibi zevk alıyorum. Bunlarla uğraşmak, vakit geçirmek, sonucu görmek, çekip paylaşmaktan zevk alıyorum gerçekten kendi kendime yapmaktan. Hem de kontrol bende olsun istiyorum ve yapabildiğime inandığım için hayatıma manikürcü olarak devam ediyorum diyormuşum. Evet, aslında bir kuaför salonu açıp böyle her iş elimden gelir gibi düşünüyorum. Kuaför mü açsam acaba? Aç diyenler aşağı yazsın bence. Zarar verme kısmı o şekilde ama ne olursa olsun bence tırnaklarınız güzel gözüküyor. Kendi tırnağınızı kullansanız bile mutlaka bu bakımları yapın, manikürünüzü yapın, törpünüzü güzel yapın. Güzel ojeler sürüp üzerlerine top katlar sürerseniz ve ellerinizi iyi nemlendirirseniz ellerimizin yaşlanmaması ve kırışmaması lazım. En çok belli, yaş belli eden yer biliyorsunuz ki eller. O yüzden mutlaka kreminizi sürün, peelinginizi yapın, onları yumuş yumuş tutun ki yaşlanmasınlar hemen. Benim diyebileceklerim bu şekilde, başka bir şey de pek aklıma gelmedi şu anda. Her şeyi söyledim gibi geliyor. Eğer varsa sorularınız bu tırnak bakımı, tırnak takma tırnak, ojeler hakkında her şeyi sizle konuşabiliriz. Kızlar ya da beni izleyen erkekler varsa her şeyi aşağıda konuşabiliriz. Her şeyi, güzellikle ilgili her şeyi paylaşmaya, böyle tartışmaya, sizden bir şeyler öğrenmeye, öneriler almaya da meraklıyım. Mutlaka aşağıda bana yorum bırakın. Bu videoyu arkadaşlarınızla da paylaşırsanız eğer çok sevinirim. Kanalımı beğendiyseniz, beni desteklemek istiyorsanız lütfen like atın.
Ve abone olun. Görüşürüz. Başka videolarda görüşürüz. Siz çekmemi istediğiniz videoları mutlaka aşağıya yazın ki ben onlardan böyle çekilebilecek videoları hemencecik size çekeyim. Çünkü gerçekten sizin önerilerinize bu konuda ihtiyacım var. Bay bay.